İnne rabbakumullahu ellezî halaqas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin thumme istevâ alel arş. Sonra Allah arşa istiva etti. Cenab-ı Hak doğrusunu söylüyor. Biz bilmiyor olabiliriz. Keyfiyetini bilmiyoruz. Nasıllığını bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ama bilmiyoruz diye reddedelim mi? Nasıl reddedebiliriz? Allah Azze ve Celle arşa istiva etti. Ama bildiklerimizden yola çıkmalıyız. Neyi biliyoruz? Leyse kemislihi şey. Allah'ın bir gibisi veya bir benzeri, yani kullarından hiçbir şeye, yarattıklarından hiçbir şeye, hiçbir surette benzemez. Tamam, o zaman Allah Azze ve Celle'nin arş dediği, senin Ahmet'in oturduğu arş, Mehmet'in oturduğu, filancanın oturduğu taht vesaire gibi bir şey bile değil. Keyfiyetini bilmiyoruz. Ama Allah Azze ve Celle bu arşa istiva edip göklerin ve yerin yönetimini elinde bulunduran kudret. Ama o arşı ne inkar ediyoruz ne de kullarınkine benzeterek Allah'ı kulların bir şeyiyle, yani kulların o kusurlu bizim fiziksel varlığımıza indirgeme. Bu da korkunç bir şey. Bunu da birileri yapıyor. Cenab-ı Hakk'ı böyle gökte oturan veya ne bileyim bir yerde bir tahtın üzerine oturmuş bildik böyle. Halbuki veya böyle insanın eli gibi olan, insanın işte yüzü gibi olan. Ya Cenab-ı Hak leyse kemislihi şey diyor. Hiçbir o bildiklerimiz üzerinden tasavvur etmeye bile başlayamayız. O zaman ne diyeceğiz? Allah Azze ve Celle'nin dediği doğru ama biz keyfiyetini bilmiyoruz yani. Bildiklerimiz üzerinden teşbih edemeyiz. İmam Malik'in dediği gibi bizce keyfiyeti meçhul bilmiyoruz. Çünkü madem ki bildiğimiz herhangi bir şeye benzetmeye kalkarsak leyse kemislihi şey ayetine takılıyor. O zaman Allah Azze ve Celle'nin nasıl dediyse öyledir. Bu isteva alel arş. Peki insanın gökleri araştırmasında, yeri araştırmasında buna dair bizim tasavvurumuza şu anda bildiklerimiz üzerinden, yani Ahmet'in şunu bunun bilmediklerimize doğru bir açılım olabilir mi? Olabilir, bunu bilmiyoruz. Bu da bizim bir inceleme ve araştırma yolculuğumuzun bir durağı olabilir. Bir ilmi yolculuğumuzun bir durağı olabilir. Bilmediklerimizi bildiklerimize indirgeyerek Cenab-ı Hakk'ı kulların misali, vahdeti vücutta da aynı şeye düştük, tecsimde de aynı şeye düşüyoruz.
Buralara indirgemeden araştırmaya devam etsek, Allah Azze ve Celle belki hiç bugün bilmediğimiz ve kullara hiçbir biçimde ilişmeyen bir surette onun ilmini, onun arşını, onun kürsüsünü belki matematiksel bir boyutta bir ilim olarak gösterecek. Bunu bilmiyoruz. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Bilmediklerinizi size öğretir diyor Allah Azze ve Celle. Bilmediğim şeyi ben bugün soruyor, o zaman nedir? Bilmiyorum ki. Cenab-ı Hak وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ diyor. Bir zaman sorabileceksiniz diyor. O zamanı gelince لِكُلِّ نَبَإٍ مُسْتَقَرٌ. Her nebe'in vakti gelince istikrar eder, ortaya çıkar. Bugünden bilmiyorsam bilmediğim yerde duracağım, tevakkuf edeceğim. Allah Azze ve Celle ilim yaptıkça bunun yani bize sundukları kadarıyla zaten gücünü, kudretini, azametini, büyüklüğünü Cenab-ı Hak sergilemiş ve bizi imana aklen mecbur bırakmış. Biz bugün eldeki mutlak bizi bağlayan deliller ile Cenab-ı Hakk'ın kudretine, azametine hayranlıkla tapmaya, kulluk etmeye ve hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Yarınlara Cenab-ı Hak, yarındakilere daha fazlasını onların da önünü açarak, sonraki günlerdekilere daha fazlasını, böyle bir sistem kurmuş Cenab-ı Hak. Her dönemdekilere ayetlerini taze taze indiriyor. Bize indirdiklerini yaşadık. En muazzam olanını belki yaşadık yani. Evrenin var bir başlangıcı olduğuna tanık olduk. Bizim nesil tanık oldu buna. Bırakalım da sonrakilere Allah Azze ve Celle hangi ilmi taze sunumlarda bulunacak? Kudretine, büyüklüğüne dair. Burada asıl soru şu: Cenab-ı Hak bu gücünü, kudretini, büyüklüğünü zaten kullarına sergileyip duruyor. Bu sergilediği yerde biz rol alacak mıyız? Yoksa her defasında yok yok Cenab-ı Hakk'ın ayetine çok takmayın, öyle demek istemiyor ya diyecek ve sonra utanacak mıyız? Eğer utanmak istemiyorsak o zaman Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini çok iyi bilen ve aynı zamanda uzayı okuyabilen fizik alimi, kimya alimi, astronomi alimi, tıp alimi insanları yetiştirmek zorundayız ki bu talihsiz yüzyıllardır devam eden bu talihsiz dönemden çıkalım. Bu zilletten çıkalım, yoksa çıkamayız bu zilletten. Eğer Allah Azze ve Celle'yi göklerin ve yerin yaratıcısı ve kitabın indireni aynı kişi olarak biliyorsak bu bizim açımızdan zorunlu. Ama gökleri ve yeri başkası yaratmış, kitabı indiren de başkası diye düşünüyor isek işte sekülerizm bizim beynimizi ihata etmiş, Ve bizi kendisine köleleştirmiş durumda demektir. Biz Allah Azze ve Celle'yi dini başka bir mecrada, ilmi başka bir mecrada görüyoruz demektir. Ve bu ayrım, bu makas bizi perişan etti bugüne kadar. Zillete mahkum etti, saygınlığımızı kaybettik. Dilerim ki Allah Azze ve Celle biz uyanalım, toparlanalım. Tekrardan Cenab-ı Hakk'ın kitabını ilim yolcularının eline verelim. Onlar okuyup onu doğrudan anlayan ve Allah Azze ve Celle'nin yarattıklarına da göklere ve yere o nazar ile bakan, o referansla bakan. Adam zaten bunu duyunca kuduruyor. Böyle bilim olmaz diyor. Dini bir referans ile diyor, bilim mi olurmuş diyor. Şeytan öyle bir tabu kurmuş ki, öyle bir tabu. Ya belki hayal kuruyor, acaba her tarafta ayrı ayrı alem varsa olmaz mı? Ona diyor ki bak adamda ne beyin var ya, nasıl hayaller kuruyor. Sonra buna yönelik matematiksel modeller oluşturuyor. Daha elde hiçbir veri yok. Yani uzayla alakalı hiçbir somut veri yok. Hayal kuruyor. Onu referans alıyor. Akademik şeylerde, dergilerde acaba olabilir mi böyle bir fikir ortaya atıldı diye. Dönüp Cenab-ı Hak böyle diyor, acaba bunun böyle bir karşılığı olabilir mi deyince diyor ki olmaz ya, sen bilim mi yapıyorsun? Din mi? Din, derdin dinse git camide ne yapacaksan ya, burası bilim, burada böyle bir şeye dayanarak. Ya müminler ona demeli ki ben bunu, o dediğin şeyi yaratanın sözü olarak biliyorum. Sen bana bilime böyle adım attırırsan inkar mı edeceğim Cenab-ı Hakk'ın göklerin ve yerin yaratıcısı olduğunu? Sonra oradan o sivri zekalı ilahiyatçı da hemen yetişiyor, diyor ki ya Cenab-ı Hakk'ın ki tabii ki bilimde temel alınamaz çünkü Cenab-ı Hak affedersiniz ne dediğini bilmiyor. O yüzden onu bırakın, biz hallediyoruz zaten, gece gündüz okuyoruz. Şu an en son Cenab-ı Hakk'ın da sözü değil, peygamberin zaman zaman aklına gelen onun sözcüklere döktüğü şeye kadar getirebildik. Biraz daha beklerseniz yeni şeylerimizi de sürprizlerimizi de bekleyin. Sen de bu zeka olduktan sonra yani daha çok gidersin.